Bugün ToptanTR'nin kurucusu Sezgin Şener arkadaşımızla birlikteyiz. Ee, Sezgin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Ee, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum ve sizin gibi bir duayenle de bu paneli yapmak da benim için ayrıca bir onur. Onu da belirtmek isterim.
Ee, estağfurullah, bir, bir mukabele. Ee, Sezgin Bey, öncelikle Sezgin Şener kimdir? Nasıl başladı? Nasıl bugünlere geldi? Bir oradan başlayalım. Sonra yavaş yavaş ToptanTR'ye doğru gitmiş olacağız.
Tabii ki kısaca anlatırsam ben bin dokuz yüz seksen beş Giresun doğumluyum. Koç Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. İki çocuk babasıyım, bir kızım, bir de oğlum var. Ee, bizim hikayemiz şöyle aslında, benim, e, ticaretle olan ilişiğim biraz da doğmadan başlamış. Şöyle, babam Giresun'da o dönemde pazarcılık yapıyormuş. Giresun'un Tirebolu ilçesinde ve o tezgahta bir hafta patlıcan, bir hafta domates, ne bulursa onu satarak geçimini sağlıyormuş. Benim doğacağım hafta da bir triko ürünleriyle tezgahı doldurmuş. Gömlek, kazak vesaire. O grup ürünleri tezgahına yerleştirmiş. Tabii satıp satmayacağı da meçhul, bir risk almış açıkçası. Normalde Giresun Tirebolu ilçesini belki bilenler vardır izleyenlerden. Çok böyle turistlerin gelip gittiği, özellikle önceki dönemlerde çok meşhur bir yer değil. E, fakat o gün tesadüf bir turist kafilesi geliyor, üç dört tane otobüs ve hiç triko, gömlek görmemiş gibi bizim babanın tezgahına saldırıyorlar ve her şeyi talan ediyorlar, e, erken saatlerde. Yani biraz böyle, e, mucize gibi bir şey olmuş oluyor. O da o heyecanla eve koşuyor. Diyor ki işte anneme, Asiye işte tezgahtaki her şeyi sattık, borçları ödüyoruz diye sevinince annemin de, e, doğum süreci başlıyor. O heyecan, e, katma değerleniyor. Sonra o gün ben doğmuşum, dünyaya gelmişim. E, bu çocuğun adını da bugünden bir hatıra koyalım diyorlar. Hatta ofiste de resmi var. Bir Toros arabanın önünde gömlekler, şeyler asılı. İşte Toros mu koysak diyorlar ilk başta. Sonra arkada fonda deniz var. Deniz mi olsa derken en son diyorlar ki bizim bugün sattığımız trikolar hayatımıza etki etti. Borçlarımızı kapatmamıza, e, para kazanmamıza vesile oldu. O trikonun markası da Sezgin markasıymış. Sezgin Triko, Sezgin gömlekleri. Benim ismim de oradan geliyor. Böyle ticari hayatımıza doğmadan başlamışız.
Evet. Kaçıncı yılı kutluyoruz böylelikle Sezgin Bey? Normalde bana işte şirkette söylüyorlar yirmi altı, yirmi yedi falan.
Vallahi
Bizim dede de benzer bir hikaye var. E, Altun Ticareti bin dokuz yüz elli sekizde kuruyor. E, altmış yedinci yılı kutluyoruz biz. Sizin kaçıncı yıl?
Bizim şirketin kuruluşu bin dokuz yüz doksan beş, e, otuzuncu yılımızdayız şirket olarak. Ben de, e, otuz dokuzun son virajındayım.
Hı hı.
Bu sene Ekim ayında kırka gireceğim. Fazla girmeyi düşünmüyorum ama durdurabilirsek otuz dokuzda bir süre kalmayı düşünüyorum.
<laughs>
Son virajdayım. O süreçten sonra baba İstanbul'a geliyor. Muhtelif E, seksen altıda İstanbul'a taşınmışız ailecek. Annem de hemşire. Burada muhtelif işler, belli yerlerde çalıştıktan sonra bu bugün Procter Gamble firmasına ait Gillette firmasında e, bölge müdürlüğüne kadar yükseliyor. Orada işe giriyor. Orada bölge müdürlüğüne kadar geliyor. Fakat eğitimi yok, yabancı dili yok ve işe de çok iyi insanlar alıyor. Çok iyi insanlarla çalışıyor. Hatta e, yine işe aldığı, beraber çalıştığı o dönemde mesela Cüneyt Yavuz var, şu an Mavi Jeans'in C E O'su gibi, Bülent Teksin, Sıddık Tetik gibi gerçekten sektörde çok bilinen üst düzey kişilerle çalışıyor. Onlar da ona bir jest yapıyorlar. Diyorlar ki senin bu firmadaki kariyerin buraya kadar, artık yabancı dilin olmadığı için, eğitimin olmadığı için buradan fazla yükselemezsin. Ama Gillette distribütörü olarak ayırıyorlar. bin dokuz yüz doksan beş yılında bizim ilk firmamız olan Enka'yı kuruyor. Sonra bu sistemle baş...
Enka nerede kuruluyor? Enka Tahtakale'de değil mi?
Enkay İstanbul Bahçelievler'de.
Ha, Bahçelievler'de.
İstanbul Bahçelievler'de. Evet, ilk şirketimiz.
Evet.
Gillette distribütörlüğüyle başlıyoruz. Sonrasında Nestle çikolata, e, Dimes o zamanlarda süttü, o meyve suyu yoktu. O tarafı, Komili vardı, Komili'nin sabunları. O dönem hatta Komili'nin Wilkinson e, bayiliği vardı Komili'de. Öyle bölgesel bayiliklerle başlayan serüvenimizde zamanla ülkesel bayiliklere geçtik. E, Wilkinson'ın tüm Türkiye'sinin dağıtımını yaptık. Bu Energizer pillerinin tüm Türkiye'sinin dağıtımını yaptık. Daha sonrasında perakendecilik sektöründe e, sizin gibi dev olmasak da böyle minik denemelerimiz oldu.
Estağfurullah.
Mavi Yeşil Kahvaltı ve Gıda Pazarı diye Çorlu'da bir konsept denedik. E, iki binli yılların başlarında. O dönem bir peynirci baba furyası vardı. Bu peynirci grupları çok aktifti. Biz onu biraz daha discounter'la, peynirci, şarküteri konseptiyle birleştirdik.
Hı hı.
İçinde de kahvaltı yapılabilir bir mağaza koyduk. Çok iyi iş yaptı. on iki şubeye kadar geldik. Fakat sonrasında gördük ki e, biz komşularımızla, rakiplerimizle rekabet edemiyoruz. Tam sıfırımıza, şimdi ismini vermeyeyim, çok büyük bir zincir açtı. Bizim mağazamız üç yüz metrekareydi. E, bin yedi yüz metrekarelik bir mağaza açtı. Karşımıza bu üç harflilerden, discounter marketlerden marketler açtı. Tam çaprazımıza bir peynirci açtı. Öbür tarafımıza bir manav açtı derken e, rekabet edemez hale geldik ve bu mağazaları biz iki buçuk senelik bir serüvenin sonunda kapattık. Sonrasında da biz bu tarz iyi noktalara, işletmesi iyi, çalışma modeli iyi, dükkanı temiz, işi bilen noktalara ürün tedariği yapabilir miyiz? Üzerinden bir proje geliştirerek biraz daha toptan üstü satışçılık modeline işe evrittik. Türkiye'nin muhtelif bölgelerinde toptancılar, depolar, bayilikler, onlarla anlaşmalar yaptık ve toptan üstü satışa başladık birçok markayla.
Bu iş de büyüdü, belli bir hacme geldi. Fakat hepimizin bildiği cari riskinden dolayı artık sonuçta o ticaret bir malı veriyoruz. Belli bir vade sonunda da ürünü tahsil ediyoruz. Bir yerde tıkandı çünkü paramız kadar yapabiliyoruz burada.
Sezgin Bey, biz de benzer süreçleri yaşadık. Tahtakale'de işte Difaş diş fırçaları, onun Türkiye distribütörüydük. Santavik yara bandı, e, Hendi ve eldiven. Kamyonla yara bandı Trabzon'a, Rize'ye, İzmir'e gönderirdik. Fakat bir müddet sonra e, bizi aradan çıkartmak gibi aynı fiyata üretici firmalar gitmeye başladılar. E, böylelikle biz değişime cevap verme adına toptan e, hırdavat kırtasiye işinden gıda işine geçiş yaptık. Ama gıdada da benzer süreçleri yaşadık. Siz de gördüğüm kadarıyla hep böyle değişime cevap vere vere bir şeyler değişiyor, ben de değişeyim, burada pozisyon alayım tarzında ilerlemişsiniz. Ee, sonrasında ne oldu?
Çok doğru çünkü burada sorunu gördüğünüzde eğer orada ısrar ederseniz, bir problem olduğunda o şekilde devam ederseniz zaten iş bir yerden sonra bir yere kadar dönebiliyor. Ondan sonra iş artık e, iptal oluyor veya karlılığı beklediğiniz düzeyde olmayınca kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Daha da direnirseniz batmak zorunda kalıyorsunuz. Sonra biz bu modeli dedik ki biz bu kadar yaygın dağılım, Türkiye çapında toptancılar, toptan üstü satış nasıl sürdürülebilir şekilde yaparız dediğimizde bir e-ticaret modeli üzerinden yapabileceğimizi düşündük. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında e, proje olarak getirdik, fikrimizi oluşturduk. Birçok firmaya anlattık. Fakat o dönemde firmaların hiçbirisi inanmadı. Dedi ki bu noktalar internetten alışveriş yapmazlar. E, kapısına gelmeden ödeme yapmazlar gibi. Aslında hepimizin de kafasındaki soru işaretleri olan noktalarla geldiler. Fakat biz e, olabileceğine inanarak bu projeyi kurduk. E, modeli başlattık.
Siz şirkette aile şirketi mi, kaç kişisiniz? Biraz da o, o taraftan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki şirket e, baba tarafından kurulmuş bir şirket. Biz üç kardeşiz. Abim avukat, e, bizim tarafta değil.
Hı.
Biz de bu arada şirket grubu olarak farklı işlerimiz de var. Klasik e, parayı bulan Laz müteahhit sisteminden dolayı bir inşaat tarafımız var. Hemen bir inşaat e, işini yönetiyoruz. E, Giresun'da otel, restoran e, işlerimiz var. Giresun'un Tirebolu'da çok güzel, e, sahile sıfır, oraya yolu düşen e, izleyicilerimizi de müsait olursanız sizi de orada ağırlamak isteriz. Çok güzel bir otelimiz ve restoranımız da var.
İnşallah.
Bir hukuk danışmanlık tarafımız var. Yazılım şirketi tarafımız var. Aile içerisinde de bu grup şirketlerini böldük.
Evet.
İnşaat, distribütörlük taraflarında baba e, devam ediyor.
Hı hı.
E, İşletme olarak hem hukuk danışmanlık tarafında hem de restoranımızın abim Giresun'da yaşıyor. O tarafı abim devam ediyor. Bu e, distribüsyon, dağılım, e-ticaret, yazılım tarafları da bende. Aslında aile içerisinde biraz konsolide etmiş durumdayız işte.
Evet, şimdi buradan ToptanTR. Siz de e, herhalde ekolojide e, ya da ekosistemde olan değişimi gördünüz. İnternet e, yaygınlaşıyor. İnsanlar e, bir taraftan da toptan iş modelini aslında online dünyaya entegre etme işi. E, buradan e, ToptanTR nasıl doğdu? Fikri ilk nasıl aklınıza geldi? E, oradan devam edelim.
Tabii hemen işte az önce bahsettiğimiz distribütörlüğü denedik, perakendeciliği denedik. Sonrasında toptan üstü satışçılığı da denedik. Aslında bir üretici ne ister, bir perakendeci ne ister, bir toptancı, toptan üstü satıcı ne ister tarafına hakim olduktan sonra bu sürecin sürekli fiziki olarak kapı ziyaretiyle yapıldığında istenen noktalara, istenen çeşitliliğe ulaşamayacağını görerek bunun e-ticaret üzerinden yapılabilirliği üzerine bir fikir birliğinde bulunduk ve ToptanTR'yi kurduk. Fakat sistem o günkü şartlar bunun hızlı büyümesine müsait değildi. Ama biz e, tüm dünya için kötü olan fakat bizim için iyi olan bir pandemiyle karşılaştık iki bin yirmili yıllarda. Bu da bu projenin, bu hikayenin, hatta Türkiye'de tamamen e-ticaretin e, çok hızlı şekilde büyümesini ve deneyimlenmesini sağladı. Ve bizim proje e, çok hızlı şekilde sınıf atladı. Üreticiler de burada destek olmaya başladı. Alıcılar da bu deneyimi görünce e, buranın içerisine dahil olmaya başladı ve proje bir anda büyüdü. Bugün itibariyle de şu an e, bine yakın satıcımız var. Sistem içerisinde üretici satıcımız var. yüz binin üzerinde de esnafımız var. İş modeli de aslında şu: Türkiye'de üreticilerle esnafların arasında az önce siz de belirttiniz, çok fazla aracı, distribütör, e, ara toptancı merkezleri, bu tarz kişiler var. Eğer üretici bunları aradan çıkartabildiğinde, böyle bir gücü varsa, siz de dediniz, bizde de aynı şekilde sorunlar yaşadı. Zaten bizi aradan çıkartıyor. Örnek Happy Center çok büyük bir e, perakendeci. Sizinle zaten tüm üreticiler direkt çalışıyor. Ama arka planda küçük mahallede küçük esnaflarımız var. Bakkallar, züccaciyeler, eczaneler. Üreticinin istese de buraya değmesi mümkün değil. seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçenin tamamına distribütörlük kurma veya hepsinde distribütörlük bulması da çok zor. Biz burada ulaşamadığı noktaları bir portal üzerinden ulaşabilmesini sağlıyoruz. Küçük birim esnafın da örneğin Şırnak'ta, Giresun'da, Rize'de, Çorum'daki bir bakkalın, eczanenin nalburun da üreticiden veya üreticinin e, sisteme dahil ettiği akredite bayisi üzerinden ürünleri minimum aracıyla tedarik etmesine olanak sağlıyoruz.
Aslında bu minvalde bir sosyal sorumluluk tarafı da var. Küçük esnafın yaşaması adına, hem de sisteme adapte, entegre olması adına bir, bir de bir sosyal sorumluluk projesi gibi değil mi bir taraftan?
Kesinlikle öyle. Çünkü artık esnaflar hepimizin malumu çok fazla aktif, çeşitli şekilde ürün satabilecek konumda değil. Sadece sigara ve belli atıştırmalıklar üzerinden dönüyorlar. Örnek bir esnaf önceden o küçük dükkandan iki üç çocuk okutup belki bir ev taksidi, bir araba taksidi ödeyebilecekken şu an sadece hayatta kalıyor. Ve bunun birçok sebebi de var tabii ki. Ama en önemli sebeplerinden bir tanesi ürüne doğru fiyatla ve doğru çeşide ulaşamaması. Bu yüzden pahalı mal aldığından dolayı da tüketicilerin gözünde küçük esnafın pahalı kalması. Tabii bu pahalı kaldığında tüm e, tüketiciler, herkesin cebindeki para da kısıtlı. Daha çok zincirleri veya daha çok ürün tedarik edebileceği büyük noktaları tercih ediyorlar. Veya sizin gibi kıymetli perakendecileri tercih ediyorlar. Çünkü daha yoğun bir hizmet var. Tüm çeşit var. Girdiğinde e, onlarca, yüzlerce çeşit manavı da, manav ürünü de bir arada görebiliyor. Tabii bunların hepsini uygun fiyata da görebildiğinde e, tercih bu yönde oluyor. Ama bu noktaların olmadığı da çok fazla nokta var. Örneğin Türkiye'de, buyurun.
Böyle birkaç küçük örnek verebilir miyiz e, Sezgin Bey? Bu müşterilerle yaşadığınız, özellikle İstanbul dışındaki müşterilerle nasıl tecrübe ediyorlar sizin sistemi kullandıklarında nasıl bir geri dönüşüm e, görüyorsunuz?
İlk aslında tecrübe şu, bizim burada bir güven konusunda bir problem yaşıyoruz. Çünkü haliyle üretici aracısız ulaştığında çok uygun fiyatlar var. Bu noktaların standart alışlarına göre işte A ürünü, B çayı, C kahvesini bu kadar uygun fiyatla gördüğünde bir kere acaba bunlar sahte mi satıyorlar diye bir tereddüte düşüyor. Bizim aslında ilk yapmamız gereken burada ikna oluyor. Bu sistemin büyüklüğü, içerisindeki oyuncular, buradaki güvenilirliği anlattığında bu uygun maliyetlerle aldıklarına çok şaşırıyorlar. Ve burada çok teşekkür ediyorlar tabii ki. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten Türkiye'deki ortalama aracı sayısı beş. Ve bugün distribütörler için bir markanın bizi buradan üreticilerle izliyorsa sadece dükkana değme maliyetleri neredeyse üç yüz T L'lere geldi. Bu üç yüz T L personel, araba, otoparkı, benzini, mazotu, dükkana girdik sadece merhaba dedik bir esnaf ziyaretinde. Daha satmadık, cari vermedik, iadesiyle ilgili maliyetler eklemedik, depolamaya eklemedik. Bu maliyetler arttığı sürece ki günümüzdeki ekonomik koşullarda çok daha fazla yükseliyor. Bu sefer ürünün fiyatına yansıyor. E, ürünün fiyatına yansıdığında da o bakkal, o market, o eczane daha pahalı olduğundan dolayı son tüketicisine daha pahalı satmak zorunda kalıyor ve burada bir e, ne denir bir paradoks oluşuyor. Aslında bu insanlar sabah yedide kepengini açıyorlar, gece ikiye üçlere kadar servis veriyorlar. Siz de bu konuda çok mücadele ettiniz hatta biliyorum, e, esnafları desteklemek için.
Evet.
Ee,
Pazar günü kapansın İstanbul Ticaret Odası'nda çok emek sarf ettik. Bir ara olacak gibi oldu. Ee, ama tekrar umutluyuz biz o işten. En azından es-, hatta tekel ürünlerinde sadece küçük esnaf satsın, biz marketler satmayalım dedik. İki taraftan e, otomatikmen bizim hesabımıza göre tüm Türkiye'de yirmi yirmi beş bin daha küçük noktanın açılmasına sebep verecek bir e, projeydi. Daha e, askıda her an belki onaylanabilir yani, e, görüşüyoruz Ticaret Odası'yla.
işte Yavuz Bey, duayen dediğim böyle bir şey. Şimdi siz hem sektörün içinde o arkadaşlara da teknik olarak rakip olmanıza rağmen onların ihtiyaçlarını, gerekliliğini bildiğiniz için destek veriyorsunuz. Bu keşke herkes sizin gibi olsa da
Sezgin Bey, ha-, hayat bir, hayat bir konsensüsle güzel. Karşınızdaki manavla güzel, kasapla güzel, kırtasiyeyle güzel. Biz o kons-, konsensüsü elimizden geldiği kadar korumaya çalışmamız lazım. Tabii ki kapitalizm, bir mağaza açıyorsunuz, diğer firmaları etkiliyor. Otomatikmen herhangi birisi bir yere geldiği zaman diğerleri ister istemez etkileniyor ama biz hayatı hepimizi birlikte içerecek şekilde tasarlarsak kıymetli. Koronada fırınlar olmasaydı inanın hepimiz aç kalırdık.
çok doğru.
Yani İstanbul'da binlerce fırın İstanbul'un yükünü ciddi bir şekilde kaldırmıştır. Onun için küçük esnafın e, desteklenmesi aslında bir güvenlik meselesidir de. Korona bize bunu gösterdi. Küçük esnaf olmasaydı bu süreci bu kadar daha rahat atlatamazdık. Son olarak sizi sayılarla e, nerede Toptan T R? Toptan T R'den anladığımız Trendyol'un B iki B tarafı, B iki B kanalı, trend benzetme yaptık, çok belki doğru olmadı ama e, in, izleyenlerin anlaması açısından söylüyorum. E, rakamlarla neredeyiz?
Evet, e, aslında model olarak doğru dediniz. Trendyol Hepsiburada, Amazon gibi iş modelleriyle aynı. Üreticiler mağazalarını açar ve bir müşteri bekler. Ama bizdeki sistemin farklılığı, bizdeki müşteriler esnaf. Bizde son tüketici yok. E, bu modelin de şu an için bir rakibi de yok. E, bizim gibi çalışan firma da yok. Birkaç rakibimiz vardı. Onlar yönetemediklerinden dolayı kapattı. Çünkü çok zor bir model. Burada entegrasyonları, o üreticinin sisteme bağlanması, esnafın az önce bahsettiğim güven duygusu, cebinde ön ödeme yapması için parasının olması vesaire, ama zorluklarını anlatmayayım. Güzel taraflarını anlatayım. Şu an yüz on binin üzerinde esnaf Toptan T R'den alışveriş yapmış durumda. Bu sayı bu yıl sonuna kadar iki yüz elli bine ulaştırmayı hedefliyoruz.
Büyük, büyük başarı.
Aktif müşterimiz de otuz bin. Aylık otuz bin kişi bizim portalımız üzerinden sürekli stoklarını yeniliyor.
Bu arada sadece alıp satacağı ürünler değil, örneğin bir bakkalın satacağı çikolatası, deterjanı, şampuanı tekrar alıp satacağı ürünlerin yanında yeri sileceği temizlik malzemeleri, post makinesinde kullanacağı rulosu, kalemi veya orada not alıyorsa A dört kağıdı gibi sarf malzemelerini de bizden tedarik edebileceği bir altyapı. Satıcı olarak da şu an bin satıcı, e, civarındayız. Kontrollü açıyoruz. Çünkü yeni bir pazar yeri. Burada satıcıya mağaza açtığında sipariş düşürmemiz lazım. Pazar yerinin en, e, önemli tarafı bu. Çünkü ilgili üretici mağaza açtığında burada bir efor var. Ürünlerin yüklenmesi.
Şimdi üreticiler de bizi izliyor Sezgin Bey. Üreticiler ya da tedarikçiler esasen e, siz platform oluyorsunuz, ürünü onlar kargoya vermiş oluyor. E, anlamaları için araya girmiş oldum ama.
Evet. Şöyle aslında tüm Türkiye'de seksen bir il dokuz yüz yirmi iki ilçede distribütörlük, bayilik kurmadan, ilave satış temsilcisi, ilave depolar, e, depolara sahip olmadan tek portaldan, tek ekrandan ürünlerini yüklüyorlar. Bizim işimiz de Türkiye'nin tamamındaki esnafları buraya çekmek. Burası bir A V M, hatta biz esnafın alışveriş merkezi diye yeni mottomuzu belirledik. Esnaf alışveriş
Volüm arttıkça sizin maliyetleriniz de düşmüş olacak. O lojistik operasyon falan e, sistemde daha verimli hale gele- gelecek.
Kesinlikle şu anda kargo maliyetlerimiz çok uygun. Örneğin bir üretici bugün fiyatlamasını yaparken Türkiye'nin muhtelif yerine şu şekilde fiyat veriyor. A lira artı nakliye diye fiyat veriyor. Nakliye o kişinin alacağı yerden hesaplanıyor. Biz tüm Türkiye'ye çok uygun fiyatlı net bir liste yayınlayabilmesini sağlıyoruz. Aslında burada tedarik zincirini de verimli hale getiriyoruz. Bunu da Türkiye'deki bütün kargo paydaşlarını bir araya getiriyoruz. Onlarla pazarlık yapıyoruz. Zaten dönen yüz binlerce kargomuz var. Hatta biz on ikidesi yirmi dört'tesi aralığında Türkiye'nin en ucuz, e, kargocusuyuz diyebiliriz. Bazı satıcılarımız standart satışlarını bile bizim portal üzerinden yapmaya başladı. O yüzden tüm üreticileri bu portalı incelemeye, analiz etmeye davet ediyoruz. Mağaza açmak ücretsiz, ürün yüklemek tamamen ücretsiz. Hiçbir giriş maliyeti, hiçbir bedeli, hiçbir ekstrası yok ve çok düşük bir komisyon bedeliyle, hatta söyleyeyim buradan beş artı K D V'lik bir komisyon bedelimiz var. O da müşteri getirme bedeli, altyapı bedeli, tüm veriler içinde, e, yan hiçbir gider yok. Tamamen öngörülebilir şekilde Türkiye'nin tamamını kapsayacak bir dağıtım ağına sahip oluyorlar.
Vallahi sizi tebrik ediyoruz. Ee, son olarak bizi girişimciler izliyor. Siz de bir girişimcisiniz aynı zamanda. Ee, şu startuplar izliyor, tedarikçiler izliyor, perakendeciler izliyor. Son olarak e, ne gibi bir mesaj verebilirsiniz girişimcilere? Ondan sonra kapatalım.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şunu söylemek isterim aslında. Fikrinizden vazgeçmemeniz lazım diyeceğim. Fakat e, fikrin de doğru olduğuna projeye de inanmanız gerekiyor. Biz e, fikri evriltebilirsiniz. Tam sunumun başında da konuştuk. Fikri değiştirebilirsiniz. Biz bu işe bayilikle başlayıp bu bayilikle büyüyemeyeceğimizi görerek perakendeciliğe geçtik. Perakendeciyle bu işin zor olacağını görerek perakendecileri tedarik noktasına geçtik. Daha sonrasında buradaki finansal zorlukları görerek de bu işi online'a getirdik. Aslında iş modeli son tüketiciye ürünü en uygun fiyatla ulaştırma fikriyle başladı. Ama kanalı evrildi. En son internette kaldık. İlerleyen dönemde neler olacak biz de bilmiyoruz. Sektörü iyi okumak lazım. Yurt dışı örneklerine iyi bakmak lazım. Türkiye'de böyle oluyor. Yurt dışında bizden çok daha iyi internet bağlantıları olan çok daha gelişmiş ülkelerden de analiz ederek, fikri genele yayarak ve sizin gibi e, işin duayenlerine, işi bilenlerden de siz de çok destek oldunuz bana projenin başından beri çok fikrinizi de aldım.
Estağfurullah.
Böyle işi iyi bilen kişilerden de görüşler alarak süreç içerisinde, sürecin en e, sonunda dahi oldum demeyerek her zaman gelişmeye açık olmalarını rica ederim. Öneririm diyeyim.
Sezgin Bey, başta size, sonra tüm ToptanTR ailesine başarılar diliyoruz. İnşallah yakın zamanda bu projeyi de Global Lig'e çıkartmanızı e, diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar, selamlar.
Ben de çok teşekkür ediyorum herkese. Öncelikle size ve tüm izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.